Evet hocam, hanımefendiyi bize tanıtır mısınız?
Tabii hanımefendi İngiltere'den geldi. Eğitimleri vardı ama özel eğitim için bizim kurumumuzu buldu. Ama kendisi anlatsın çünkü o daha şahit bu olaya. Buyurun Emel Hanım.
Hanımefendi hoş geldin, sefa getirdin.
Hoş bulduk, teşekkürler. Ben Emel, İngiltere Londra'dan geliyorum eğitim için buraya.
Çok güzel.
Daha önce de eğitimler almıştım. Hatta ustalığa kadar belgelerim var. Fakat yıllardır yapmadığım ve de yenilikler olduğu için hem yenilikleri almak hem de eski bilgilerimi tazelemek için burayı tercih ettim. Uzun araştırmalar sonucunda özellikle Hakan Bey ve hocalarını beğendiğim için bu kurumu tercih ettim.
Teşekkür ederiz.
Buradan kalıcı makyaj, protez tırnak, onun dışında lazer eğitimi, bir de dediğim gibi cilt bakım eğitim programını alıyorum.
Teşekkür ederiz. Cilt bakımına devam ediyoruz.
Hocalarımın hepsi kendi dalında harikalar. Gayet memnunum burada olmaktan.
Ama ben tabii bu arada Emel Hanım'a şunu söyleyeyim. Yani gerçekten peki niye İngiltere değil de Türkiye?
Türkiye'den almak istememin sebebi buradaki eğitimleri biraz daha oraya göre daha kaliteli, daha iyi buluyorum. Onun için de Türkiye'yi tercih ediyorum.
Teşekkür ederim. Valla biz de tabii sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyuz. Hem siz orada döneceksiniz, bizim ülkemizi güzel temsil edeceksiniz.
Teşekkür ederim. Aynen. Aynen, kesinlikle.
Hem buraya geliyorsunuz, biz sizleri görmekten mutlu oluyoruz.
Hı hı. Aynen.
Orada tavsiye edecek misiniz bize?
Kesinlikle zaten oraya gittiğimde diğerlerine göre daha fazla farkım olduğumu düşünüyorum.
İnşallah.
Hani sizin de burada aldığım eğitimler sayesinde daha donanımlı bir şekilde daha güzel şeyler yapabileceğimi düşünüyorum.
Ama bu arada tabii sizin de konuya ilginiz, merakınız, çabanız bu da gözümüzden kaçmıyor.
Kesinlikle.
Hep şunu diyorum, siz bize bir adım gelin, biz size iki adım gelelim.
Sağ olun, eksik olmayın. Çok teşekkürler hocam.
O zaman Londra'da açılışınıza gelmek üzere diyelim.
İlginiz. Aynen, kesinlikle.
Hoşça kal diyoruz.
Hoşça kalın.
<laughs>
İnşallah.